Bursaspor'un son dakika şampiyon olduğu efsane sezonu hatırlayalım. 2009-2010 sezonu. Sene başında Fenerbahçe'de Aragones kovulmuş, 18. şampiyonluk hedefiyle Christoph Daum göreve getirilmişti. Lige fırtına gibi giren Fenerbahçe ilk birkaç hafta tökezledikten sonra müthiş bir form grafiği çizmiş ve ligin yarısından fazlasını lider götürmüştü. Fakat diğer tarafta da tribünle hiç olmadığı kadar bütünleşmiş, Batalla, Volkan Şen ve Ozan İpek gibi yıldızlarıyla durdurulamayan bir takım vardı. Bursaspor o sene Arap atı gibi sonradan açılmış, üst üste galibiyetlerle 24. haftada liderlik koltuğuna oturmuştu. Zorlu bir yarışın ardından son haftaya gelindiğinde Bursa evinde Beşiktaş'ı, Fenerbahçe ise Trabzon'u ağırlıyordu. Bursa'da maç hızlı başlamış, Kadıköy'de sinirler gerilmişti. Fenerbahçe bir türlü ikinci golü bulamazken Bursa'da 88. dakikada Uğur İnceman'ın farkı bire düşüren golü Fenerbahçeliler için umut olmuştu. Dakikalar ilerledikçe tansiyon artmış ve bir bilgi kirliliği tüm Kadıköy'ü sarmıştı. Yıllar sonra bile akıllardan çıkmayan o cümle: "Bursa'dan gol haberi var." Fenerbahçe ne kadar çabalasa da olmamış, Trabzon engelini aşamamıştı. Bursaspor ise son haftaya bir puan geride girmesine rağmen Beşiktaş'ı mağlup ederek Süper Lig tarihinde dört büyükler dışında şampiyon olan ilk takım olmuştu. Bu tarz içeriklerin devamı gelecek. Videoyu beğenip abone olabilirsiniz.